Dünyada en ileri arıtma teknolojisi olarak e, uygulanan sistemlerden bir tanesi membran biyoreaktörler.
Özellikle tekstil sektörü, gıda sektörü, birçok sektör ufak ufak, bazıları koşar adımla suyun geri kazanımını hedefliyorlar.
Klasik sistemlere göre membran kullanmak daha doğru bir seçim olacağı için membran sistemine geçirdik buradaki tesisi.
Bir kere çok iyi bir ürün suyu, yani deşarj suyu elde edebiliyoruz.
Gelecek dünyaya baktığımız zaman bu suların tekrar geri kazanılması ve kullanılması çok önemli ve çok kıymetli.
Bu teknolojiyi yakından takip edip öğrendikçe işletilebilirlik kısımları artık zor olmamaya başladı.
Biz gerçekten konuyu hassasiyetle ele alıyoruz. Uygulanabilir ve arıtılabilir teknolojiler uyguluyoruz.